Tarih yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç gösteriyor. Mehmet Han artık isminin başında Fatih Sultan Mehmet Han yazılıyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam hadis-i şeriflerinde onun medhiye sözlerine söz olmuş olan muhakkak İstanbul fethedilecektir. Onu fetheden asker ne güzel askerdir. Onu fetheden sultan, padişah ne güzel emirdir, sultandır. Medhiyesi vardır. Bu medhiyeye, bu güzel sözlere nail olabilmek için nice ashab-ı kiram radıyallahu teala anhum, sultanlar, padişahlar çaba ve gayretler göstermiştir. Hatta İstanbul'umuzun da kendisinin içerisinde barındırdığı, kendisiyle müşerref olduğu, Allah Resulü'nü evinde misafir etmiş olduğu Hazreti Eyyub el-Ensari radıyallahu teala an, o da bu medhiyelere nail olmak için yollara düşmemiş miydi kardeşlerim? Yaşlıydı, doksan yaşına dahi dayanmış olduğu o dönemlerde neredeyse devenin atın üzerinde bile durmakta zorlandığı, lakin kendisiyle beraber Allah yolunda cihad edecek olan, adeta İstanbul'un arkasındaki cihadın neticesinde Allah Resulü'nün o sözlerini görüp o sözlere nail olmak, rahmeti Rahman'a mazhar olabilmek için eşini, çocuklarını, dükkanlarını, mallarını geride bırakıp bu söz için yola çıkan Eyyub el-Ensari radıyallahu teala an ashab-ı kiram ile bu şevk ile, coşku ile yola düştüğü o vakitlerde kendisini o halde deveye bağlamış, o halsizliğiyle birlikte ben o söze nail olayım diye yollara düşen ne yiğitler vardı kardeşlerim. Hatta kaç kez kuşatıldı ama fethe müyesser olmuyorlardı.
Ve Bizans'ın başkenti olan İstanbul Osmanlı ecdadımız için bir miras, vazgeçilmez bir hedef idi. İslam'ın batıya doğru açılması ve Bizans'ın yıkılıp buranın İslam ile nurlanması ecdadımızın adeta hedefe koyduğu bir yer idi İstanbul. Ve bütün hazırlıklar yapılıyor. Medreselerdeki öğrenciler, onların başındaki müderrisler ve Fatih'i destekleyen Akşemseddinler ve Hacı Bayram Veli Hazretlerin duası ile İstanbul kuşatılıyor kardeşlerim. Lakin bir türlü fethe müyesser olmuyorlardı. Allah'ın nusratı ile dervişler, ihvanlar, evliyalar, salihlerin fetihte payları büyüktür kardeşlerim. Zahiren bakıldığında vezirler ve onların askerlerin başında komuta görevlerini yürüten yiğitler düşünüyorlardı, taşınıyorlardı. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'ye biz bunu başaramayacağız diyorlardı. Ama arka tarafında dua orduları, manevi rahberler, Akşemseddinler, Kadesallahu sirrahumul aliye, gizlice Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'ye olacak diyorlardı. Sakın geri çekilme, adım atma diyorlardı. Onu oraya motive ediyorlardı. Allah'ın dostları bütün savaşlarda manevi anlamda sultanları desteklememişler midir kardeşlerim? Şah-ı Gaznalar Kudüs'e sürruhu Rus ordusuna karşı savaşmadı mı kardeşlerim? Şeyh Şamiller böyle değil miydi dostlar? Ecdadımız hep böyle değil miydi kardeşlerim? Allah'ın nusratı ile, yardımı ile yirmi dokuz Mayıs işte akla gelmeyecek bir Allah'ın lütfu ile, nusratı ile bin dört yüz elli üçte buranın Bizansları dahi, İstanbul'da kalan Bizanslar bile Fatih'in sarığını görmek istiyorlardı. Artık Osmanlı ecdadımızın adaleti gelsin diyorlardı. Onlar bile özlüyorlardı. O sarığı görmek istiyorlardı kardeşlerim. Ve o tarihte Büyüklerin Allah'ın yardımıyla birlikte duaları ile Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin istişareleriyle birlikte Haliç'ten Allah'ın yardımıyla gemiler akla gelinmeyecek karadan denize indirilecek dostlar. Ve o dua ordusu zahiren Allah Resulü'nün sözüne mazhar olmak için sultan ve askerleriyle son kez saldıralım artık alacağız derken Allah fethi onlara müyesser kıldırıyor. Yapamayacağız dedikleri o vakitlerde bile bugün muhterem kardeşlerim Ulubatlı Hasanları konuşurken bayrağın sura dikildiği o göründüğü vakit Müslümanların tekbir sesleriyle yerde kalmış artık kalkamam diyen o erler askerler bile bayrağı orada gördükleri için o aşk ile ayağa kalkıp savaşa giriyorlardı kardeşlerim. Hani Ulubatlı Hasan'a derler ya, bu kadar arka taraftan sırtından oklar yedin. Nasıl oldu da Allah aşkına sura çıkıp da o bayrağı oraya diktin? O da demiş ki ben manevi anlamda Allah Resulü gördüm aleyhissalatu vesselam. Surların başındaydı, ümmetine dua ediyordu ve bana işaret etti. Gel ya Hasan diyordu. Ve onları ben his etmedim, o yaraları, o okları his etmedim. Sura çıktım, o bayrağı diktim. Kardeşlerim, bundan mütevellit bugün bu İstanbul, o bu güzel il, ecdadımızın bize emanet ettiği bu ilde son gün, bugün yirmi dokuz Mayıs'ı, bugün fethi kutlarken düşünelim, başımızı iki elimizin arasına alalım. Ay İstanbul, bir de vah İstanbul, biz ne hale geldik? Ey fatihlerin kendisini fethedebilmek için günlerce, aylarca uğraştığı, sultanların, padişahların fethi için ağladığı, yüzlerce askerlerin şehit olduğu İstanbul, hani ecdadın peşinde misin? Sen bugün neredesin? Bugün Allah Resulü'nün o sesini efendim medhiyesine mazhar olan İstanbul, hangi sokakların Allah Resulü'nün o güzel ahlakını, onun çarşısını, Medinetül Münevver'i andırıyor?
Fatih gelse dese ki, fethedip size amanet ettiğim İstanbul'u ne hale getirdiniz? Ey İstanbul halkı, hangi yolda yürüyorsun? Hangi modelistin arkasındasın? Ecdadını unuttun, rahberleri unuttun, mücahitleri unuttun. Kendine gel ey İstanbul halkı. Özüne dön, rotanı belirle ve hepimiz asıl her yirmi dokuz Mayıs'ı kutladığımız, andığımız bu tarihlerde manevi yönünü düşünelim ve İstanbul'daki bu necip milletimizin gönlüne dokunalım kardeşlerim. Allah Azze ve Celle ecdadın yolunda, Allah yolunda cihad ve cihadı bize nasip eylesin. Öyle bir dönemdeyiz ki kardeşlerim, gerçek anlamda ancak ve ancak şehadet bizi temizler. O kadar günahkarız ki, o kadar günah denizine batmışız ki, çamura, zifte dalmışız ki, Allah'ın huzuruna gidebilmemiz, çıkabilmemiz için ancak şehadet bizi temizler.